Yine bir bot çalışması ile merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Botumuzun sağ tekini örüyorum. Şu anda ipim ince kadife. İnce kadife ile de çok güzel botlar yapabiliyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan tığımı geçiriyorum. Bir, iki zincir çektim. Önceki videolarımda bir hatırlatma olacaktır bu. Detaylı bir şekilde diğer videolarımda anlattım. Ama bir hatırlatma olarak örüyoruz. Kaçıranlar ve yeniden izlemek isteyenler için güzel bir çalışma. Ayrım videosunu anlatmak istedim. Burun kısmını ördük arkadaşlar. Şöyle e, kaç sıra örmüşüm. İpim ince olduğu için tabi sıralamasını biraz fazla yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört sıra örmüşüm arkadaşlar. E, kalın iple tabi daha kısa örebilirsiniz. Kalın kadife ile. Şu andaki elimdeki ince kadife olduğu için daha kısa tutuyorum ilmekleri. En güzel çalışmalar için takip edin, takipte kalın, kanalıma abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Botumuza devam ediyoruz bu şekilde.